Romantik sahneleri,
Ben seni çok özledim.
tartışma konusu olan gelin maaşı
Bana gelin maaşı açıklamasıyla yolladığınız o parayı size en uygun şekilde iade edeceğimi bilmenizi isterim.
ve bitmeyen heyecanıyla Aile dizisi on üçüncü bölümüyle sezon finaline gitti. Hemen hemen her bölümüyle büyük yankı uyandıran Aile dizisinin oyuncuları başarılı geçen sezonu yemekte kutladı. Eşi Başak Dizer'le katıldığı gecede ilk sezon değerlendirmesi Kıvanç Tatlıtuğ'dan geldi.
Harika bir sezon bitirdik. Bugün son bölüm. Çok mutluyuz. Ekip olarak çok güzel bir sezon geçirdik. Ee, bugün de heyecanlı bir bölümle izleyicilerimize e, veda, yani kısa bir süreliğine veda edeceğiz. Yeni sezonda görüşürüz diyeceğiz.
Başak Dizer tüm dizi ekibine tebriklerini iletti.
Herkesi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir sezondu. Yeni sezonu heyecanla bekliyoruz.
Kıvanç Tatlıtuğ'un dizide hayat verdiği Aslan karakteriyle benzer noktaları olup olmadığı merak edildi.
Yok ya, alakası
Seyircinin çok merak ettiği şey çünkü Kuzey Güney'deki Kuzey Tekinoğlu'na da çok benzetiliyor rolünüz.
Alakası yok. O rol beyler. Alakası yok. O rol. İyi misiniz siz?
Biz de iyiyiz, çok teşekkürler, sağ olun.
Her şey yolunda mı?
Beyaz gömleğini her bir yeri ışıl ışıl taşlarla işlemeli jini ile kombinleyen Başak Dizer'in on beş bin T L'lik sade şıklığı ise çoktan konuşulmaya başlandı.
I was doing better alone, but when you said hello.
Serenay Sarıkaya siyahlar içinde geceye giriş yaptı.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar. Az solistler en son mu geliyordu?
Ay estağfurullah, ancak hazırlandım.
<laughs> Evet, çok da şıksınız.
Serenay Sarıkaya'nın siyah gömlek elbisesi, ince bantlı zarif ayakkabısı, mini mini siyah çantası ve mücevherleriyle tüm dünya markalarını adeta vitrin gibi üstünde taşıdığı şıklığın bedeli ise milyon değerinde.
Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen.
Ünlü oyuncu izlenme rekorları kıran dizisinin mutluluğunu paylaşarak başladı sözlerine.
Güzeldi ya, çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Harika bir ekibimiz var. Bayağı neşe içerisinde birinci bölümü atlattık, doyamadık bile. İkinci sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Kıvanç Tatlıtuğ'yla uyumlarıyla çok konuşulan Serenay Sarıkaya'dan yorum gecikmedi.
Uzun zamandır birlikte rol almak istediğim bir oyuncu arkadaşımdı. Çok mutluyum ben de. Onunla böyle bir işte rol paylaştığım için.
Güzel oyuncu sosyal medyada sık sık caps olan Devin karakteriyle de kıvanç duydu.
Ne kadar güzel, harika bir şey bu. Devin Akın in the house, her zaman. <laughs> Seviyorum ulan seni. Seviyorum, var mı? Var mı?
Devin'in neredeyse her sahnede gerim gerim gerilmesi Türk dizi tarihine en gergin karakter olarak imza atmasına neden oldu.
Bana ne ne yaparsan yap be, bağırma.
Serenay Sarıkaya gerçek hayatındaysa karakterinin tam tersi olduğunu söyledi.
Yani gergin bir insan olduğumu söyleyemem ya. Neşeli bir insanım, huzurlu bir insanım.
Çok ne bileyim, zaten aksiyonum da yok biliyorsunuz. Evden işe, işten eve takip ettiğiniz üzere.
Sezon arasında hız kesmeden yeni bir dizi çekimlerine başlayacak olan güzel oyuncunun partneri de Metin Akdülger oldu.
Bugün duydum ben de haberini, aynen Metin onaylanmış sanırım. Hala bununla ilgili net bir şey söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum ama e, evet, onaylanan birkaç isim var. Metin de onlardan bir tanesi galiba. Çok heyecanlıyım. Seneler sonra Medcezir ruhu geri dönüyor.
Hayatımda senin hiç boşluğun yok. İçin rahat olsun.
Dijital platformda yayınlanacak olan yeni projesinde Serenay Sarıkaya bu defa hukuk camiasına girecekti.
Henüz çok spoiler vermek için erken e, ama Leyla bir avukat. İlk defa avukat olarak izleyeceksiniz beni. Bir de böyle izleyin. <laughs>
Cannes Film Festivali'nde Merve Dizdar'ın yaşadığı gurur, Serenay Sarıkaya'nın hayallerini de süslüyordu.
Ya her oyuncunun e, yani hayal ettiği bir şeydir tabii. Ondan daha üstü yok zaten. En üstü o. <laughs> O yüzden inşallah dualarımız o yönde.
Sohbetimiz ardından Serenay Sarıkaya kendisini bekleyen hayranlarıyla bol bol fotoğraf çektirdi.
Her şeye tepkili dünyaya gelmişsin. Nasıl zerafet Allah'ım, çok güzelsin.
Ailenin Leyla'sı Canan Ergüder yemeğe oldukça spor ve günlük bir kombinle katıldı.
Bir heyecanlı hissediyorum. Bir sonraki sezona da iyi hissediyoruz. Gayet güzel bir sezondu. Muhteşem bir e, işin içinde olduğumu düşünüyorum. Harika yetenekli insanlarla birlikte. Daha ne isteyebilirim ki?
Leopar desenli elbisesiyle özene bezene hazırlandığı her halinden belli olan Yusra Geyik, bir an önce sezon finali bölümünü izlemek istercesine hızla içeri girdi.
Güzel bir sezonu geride bıraktınız.
Evet, teşekkürler.
Nasıl geçti sezon sizin için?
Çok güzel geçti. Çok teşekkür ederiz.
Bugün de yemeğiniz var.
Evet, hep beraber kutlayacağız inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geceye katılamayan Nejat İşler'in Cehennemden Sevgiler, Cihan Soykan yazılı çelengi gecenin en çok konuşulan hadisesi oldu.
Bizim kıyametimiz beş yıl önce koptu. Benim payıma da cehennem düştü.
Merak etme kardeşim, ben de oradayım.
Kutlama gecesinden yansıyan görüntülerde ise Serenay Sarıkaya güzel sesinden yine mahrum bırakmadı. Mikrofonu kapan güzel oyuncu soluğu sahnede aldı.